Aldım oradan suyu ılıştırdım. Aldım buradan suyu. Bakma karının yüzüne. Aşkım gözüne sabun gider. Eğlen kafayı. Lan! Koydum suyu.
Lan yani bu su sıcağımış tamam.
Sus lan! Sus lan! Ee, siz adam, garip adam.
Oo.
Su sıcak mı lan?
İçe.
De hemen koyayım su sıcak inşallah. Lan!
Ah.
O da, o da bak köy kökenli galiba sıcak diyor.
Ee, siz adam, garip adam.
Onların tiyatro şeyi var.
Sus! Aşkım beni.
Ha.
Aşkımı da fışkımı da görersin. Karıyla iki birden beri yıkanamamış kaçkı. Acaba neredeydi de yıkanamadı? Nerede de yıkanamadın aşkım? Yıkanamadın mı?
Ee.
Yıkanamadın mı? Heh, aşkım karnın suyu bitiyor. Gitmeden buradan bir açma suyu alayım. Üzerine iki kepikli suyla böyle koyuyorsun. Bir daha koyarsan bana yetmiyor. Aç elini. Çabuk yüzünü aç. Ha, aşkım benim. Su bitti tamam mı aşkım? Seni sonra bir daha yıkarım.
Tamam ben. Tamam ben.
Tamam aşkım.
Tamam devam.
İşim bitti.
Hadi saatler olsun, geçmiş olsun.
Kapat kapat. Kapat. Çakallık etme. Kapat da bak.
Şöyle döneyim mi?
Dön çakal. Kapat.
Allah'ım ya.
Karına salla. Ha.